Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olup ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagüve işinin harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.